Selamlar, ben Harun Erdem. Bu videomuzda bir uzay oyunu yapacağız. İki boyutlu. Bunun için ilk olarak elimize beş tane sprite gerekiyor. Bize beş tane sprite gerekiyor. Bunlardan biri uçak, diğerleri kaya, can, zaman ve para sprite'ları. Bunun için bir ara ders çekeceğim ve Pixel Lab kullanacağım. Bunları da videoda çekip göstermiş olurum aynı zamanda sizlere ve Unity'ye nasıl aktaracağımızı gösteririm. Şimdilik onun yerine bir e, ha bu arada söylemem gerekiyor, benim e, dosyalar geç açıldığından dolayı iki tane dosya oluşturdum. Bir hareket, e, bu zaten var. Diğeri de prefab. Prefab'e geliyorum. Create the sprite diye bir kısım var. Oradan Square'i seçiyorum. Bunun ismine Space Ship diyorum. Evet. Sonra bunu koyuyorum ve boyutlarını sıfır nokta beşe sıfır nokta beş diye ayarlıyorum. Şu gizmoları kapatalım. Evet, böyle bir e, spaceship'imiz var. Şimdi bu arada sizde bunun solid color'ı büyük ihtimal şöyle bir şey olacaktır ya da mavimsi. Bunu da siyah çekiyorum çünkü uzaydayız. <laughs> Aynı zamanda bir arka planda belki bir sonraki derslerde ekleriz ama şu an önemli değil. Sonra kodlar dosyama girip hareket scriptini açıyorum. Şunları silelim. Fazla sildik. Hı. Güzel. Şimdi ilk olarak bizim bir speed'e ihtiyacımız var. Ee, bunun için bir integer tanımlayalım. Hatta bunun default değeri on iki olsun. Evet. Void start'ta yapacağımız herhangi bir şey yok. Ama silmeyeceğim. Belki ileride kullanırız. Şu an emin olamadım tam projenin detayına dair.
Ee, ok tuşlarıyla çalışacak ya da A S D ile çalışsın. Evet, şu an Rigid Body kullanabiliriz. Transform'la hareket ettirebiliriz. Nasıl yapsak diye düşünüyorum. Evet, biz en iyisi bunu e, Rigid Body ile hareket ettirelim. Çünkü Rigid Body ile hareket ettirirsek buna eklediğimiz kuvvet daha fazla artar. Yani kontrol etmesi daha da zorlaşır. Çünkü uzayda ona bizim uygulayacağımız kuvvetten daha fazla bir kuvvet yok. Onun için her kuvvet uyguladığımızda hızı artacak. Bu yüzden uzay oyununa Rigid Body kullanmak daha mantıklı. Bunu ekledik. Sonra tekrar kodumuza geri dönelim. Public'le bir şey buldurmak istemeyelim mi? Daha sonra yaparız optimizasyon olaylarını veya public, pardon, ilk harf küçük olur. Ship diyorum. Aa, bu evet, bunun türünü istiyor bizden tabii ki. Aa, neden olmadı? Hı. Evet. Sonra biz eğer input'la klavyeden herhangi bir tuşa bastığımızın kontrolünü yapıyorduk. Input nokta get key, ee, şunu da şöyle göstereyim size. Get key dediğimizde bastığımız süre boyunca kontrol ediyor. Down dediğimizde sadece ilk basma anında bu kodu e, işleve sokuyor. Up da elimizi çekince. O yüzden sadece get key diyeceğiz ki bize durmadan kuvvet uygulayabilsin. Get key dedim. Key code nokta A diyorum. Sonra şunu açalım. Bunu hepsini komple kopyalıyorum. C T R L C ile Asata C T R L V. Asata C T R L V. Ups, fazla oldu ya. Burası da A olmayacak. Diğeri de D olacak. Evet. Sonra biz burada ne yapmasını istiyoruz? Spaceship'in Buna bir add force uygulayacak. Vektör iki, çünkü iki boyutlu oyunumuz, nokta A left olduğundan dolayı sol taraf. Evet. Buna hangi hızla uygulayacağını belirtiyoruz. Speed çarpı ve çarpı, bu bir fizik kontrolü olduğundan dolayı time nokta delta time. Ups. Evet, aynısını kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. D tuşu da sağ tarafta, o yüzden right. Güzel. Hemen kontrol edelim. Açılırsa. Evet, şunu bekliyoruz şu an. Hmm. Şuna public dememize gerek yokmuş zaten. Bunu attığımızdan dolayı anlayacak olması gerekiyor. Başlatıyorum oyunu. Ups. Burada use gravity'yi kapattım. Aa, kodu atmamışız. Wait, wait, wait. Dur, gene atmayı unuttum, bir saniye. Kodu atıyorum. Şu rigid body buraya. Tamam, public'i de doğru yazdık sanırım. Bunu silmemize gerek kalmayacak. Wow. Baya yavaş. Çok az kuvvet uyguluyoruz. Bunun hızını, o çok çok yavaşsa buna bir üç yüz versek ne olur? Evet, deneyelim.
Hmm, güzel. Evet, hareket etmesi zor. Ama hoşuma gitti aslında. Evet, şurayı şöyle komple. Aslında bunları o videoda yapmayacaktım. Bir kontrol edip yapmayı planlıyordum. Çünkü üst ve alta ne olur diye emin olamadım. Ama düşünüyorum da ne olabilir ki yani. Üst, üst up'tır. Bu da down'dur. Büyük ihtimalle büyük, çok fazla iki boyutlu oyun yapmadım. Genellikle üç boyutlu görsel şeylere uğraşıyorum. O yüzden böyle şeyleri çabucak unutabiliyorum. Evet, bunu tekrar bekle, bekledik. Evet, şimdi deneyelim. Evet, çalışırsa muhteşem olur. Ups, kaçtı kaçtı. Nereye gitmiş? Hala gidiyor, evet. Güzel, tekrar daha az basarak <laughs> deneyeyim bir. Tamam, bence çok güzel oldu. Şu an kamerayı da şöyle yaparsak ama bu sefer hiç anlaşılmayacak. O yüzden bu videoluk yapmayalım. Bu videoluk bu kadar kalsın. Yani kamerayı normalde takip ettirmesi için yapacaktım da şu an etrafında herhangi bir şey olmadığından dolayı her yer siyah gözükecek. Yani hiç oynadığını görememiş olacağız. O yüzden böyle, bu videoda böyle kalsın. Hareket sistemini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.